Gittiğim her yeni ülke hayatıma güzel hatıralar katıyor. Yeni kültürler, yaşamlar. Bunları deneyimlemek hayata farklı bir gözle bakmama neden oluyor. Sonra gezeriz, sonra yaparız, sonra okuruz. Sonra diye bir şey yok. Sonraya bırakılan çay soğur, insan yaşlanır, yaşam sona erer. Henüz elimiz ayağımız tutarken gezelim, tozalım. Günaydın.
Günaydın Ahmet'im.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız Ahmet'im?
İyi uyudunuz mu?
İyi uyuduk.
Abi size bugün bir sürprizim var.
Ne var Ahmet'im?
Abi gelin. Gelin, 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 gelin. Hemen sürprizimi gösteriyorum abi. Evet.
Oo, vallahi
Aa, kahvaltı, çay.
zeytin peynir görmediğim için ben mutluyum vallahi. Hepsi hazır.
Ali abi ne diyorsun?
Ya çayla kahvaltıyı hiç bu kadar özlememiştim ya.
Vallahi.
Ekmek, çay, kahvaltı, peynir.
Evet abi.
Bir de peynir, zeytin olmadığı için.
Zeytinimiz, peynirimiz, yumurtamız, böyle küçük bir de salata yaptık. Bunları ben Almanya'dan getirdim.
Evet.
Size böyle bir sürpriz yaptım abi.
Çok çok teşekkür ederim Ahmet'im ya.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey. Gerçekten iyi bir sürpriz oldu.
Abi buyurun, afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim. Vallahi sürpriz oldu bu.
Kahvaltıyı gördüğümde bu kadar hiç sevinmemiştin değil mi?
Evet, vallahi çok sevindim abi.
Abi bu kahvaltı sizin için ne kadar sürprizse kız arkadaşım için de sürpriz. İlk defa böyle bir Türk kahvaltı yapacak. İlk defa zeytin peynirin tadına bakacak.
İlk defa.
Bence bundan sonra vazgeçmez.
Ya tabii ki damak tadımız farklı olduğu için genelde zeytin tattırdığım insanlar burada pek beğenmiyorlar. Boracay'dan güzel bir günden herkese selamlar. Bugün bu adayı farklı bir şekilde keşfetmeye çıktık. İbrahim, Ali abi, kız arkadaşım Jena ve rehberimizle birlikte şimdi limana doğru gidiyoruz. Bizi muhteşem macera dolu bir gün bekliyor. Muhteşem bir alandayız. Buradan turumuza başlayacağız. Denizin güzelliğini görebiliyor musunuz? Harika bir deniz var ya.
Tura çıkmadan önce ilk önce kayıt yapmamız gerekiyor. Pasaport numaralarımız, yaşımız, adresimiz, telefon numaralar böyle kayıt altına alınıyor. Buradaki bütün insanlar günlük turlara katılmak için bu alanda bekliyorlar. Only four?
What?
Only four?
Four?
Only four people.
Yeah.
Ah, okay, good.
Private, private.
Good, nice.
Only you. And
Turumuzda sadece 4 kişi olarak katılıyoruz. Ali abi. Abi bu can yelekleri neden giydirdiler biliyor musun?
Yani herhangi bir tehlikeye karşı.
Ama nasıl bir tehlike abi?
Nasıl tehlike? Bir batma tehlikesi başka.
Hayır abi. Buna köpek balıkları gelmiyormuş.
Aa, ne güzel. Ne güzel.
Nasıl köpek balıkları aran nasıl?
Vallahi hiç tanışmadık ama herhangi olmadıkları söyleniyor.
İbrahim sen ne diyorsun?
Ben alışkınım.
Köpek balığını seversin.
Çok severim. Sıkıntı yok.
Tamam. Dişi erkek fark eder mi?
Fark etmez.
<laughs> İbrahim, sana bir sürpriz yaptık. Türkiye'den çıkarken bana demiştin ya orada balık tutabilir miyiz diye.
Evet.
Ben de bunlara söyledim. Bizim için, özellikle senin için balık tutman için bir olta ayarladık. Şimdi balık tutacaksın.
Vallahi çok sevindim Ahmet'im ya. Vallahi gerçekten çok iyi yapmışsın.
Onlara söyledim. Dedim böyle böyle bir şey yapabilir miyiz? Onlar da tamam dediler.
Vallahi çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek ya.
Allah razı olsun.
Önemli olan sizin mutluluğunuz.
Çok teşekkür ederim.
Ali abi mutlu musun?
Teşekkür ederim. Çok harika bir gün geçiriyoruz.
Rica ederim abi. Balık tutmak için demirledik. Burada bir 45, bir saat zaman geçirecek. İbrahim hadi. Büyük Okyanus'ta balık tutabilecek misin?
İnşallah.
Burası Antalya değil.
Evet.
Evet, kız arkadaşım da balık tutacak. Ali abi nasıl su?
Çok güzel.
Hadi bakalım. Rastgele. İbrahim rastgele.
Şu an vurmadı.
Oo!
Nice one.
Yes, evet. Okyanusta küçük de olsa bir balık tuttuk.
Hem de rengarenk.
Evet.
Sen bekle. Biz tuttuk.
Yagot.
Yagot, very good.
Antalyalı olduğumuz belli oluyor. Baban da mı balıkçıydı senin be birader?
Oh, good.
Tamam. Evet, ikinci balığımızı da tuttuk. Bu ilkinden biraz daha büyük ama aynı balık. İbrahim ne yaptın?
Abi büyük balık geldi, çat diye gitti, kırıldı.
Abi maşallah oltayı bile kırdın ya.
Vallahi yüklenmeden dolayı.
Helal olsun.
Vallahi kırıldı.
Antalya seninle gurur duyuyor.
<laughs> Evet.
Şu anda adanın uç kısmındayız. Bu adanın en kaliteli oteli burasıymış. 5 yıldızlı. Hemen dağın eteğinde. Ana binada yine böyle karşımızda. Her şey dahil uygulanıyormuş. Bu otelin günlük fiyatı kişi başı 150 dolar. Her şey dahil olmak üzere. Böyle bir otelin Antalya'daki fiyatı tahminim 100-150 binden aşağı değildir. Tur tekneleri burada bir saat bir mola veriyorlar. Burada zaman geçiriyorlar. İnsanlar burada yüzüyor kanolardan. Günün keyfini çıkartıyorlar. Plaj bildiğimiz gibi bembeyaz incecik bir kumdan oluşuyor. Burada yemek molası vereceğiz. Yemeklerimizi yedikten sonra gezimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bayağı tekne var. Yoğun bir kalabalık var. Bütün tekne turları burada öğlen yemeklerini yiyorlar. Bizim için de masa hazırlanıyor. Öğlen menümüz bu şekilde. Olmazsa olmaz pilav. Bu tavuk barbeküymüş. Bu farklı bir böyle sigara böreği gibi bir kızartma. Böyle balık var. Çin makarnası, karides. Lezzetleri, tatları nasıl bilmiyoruz. Deneyeceğiz ya. Abi bilmediğimiz bir tat.
Evet.
Görüntü olarak bildiğimiz şeyler ama lezzeti nasıl bilmiyoruz.
Tatacağız, bakacağız.
Afiyet olsun. 2 gün Manila'da kaldık. 2 günde Boracay'dayız. Toplamda 4 gün Filipinler'deyiz. Filipin yemek kültürü hakkında düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum.
Ya buranın doğası güzel, insanları güzel, denizi güzel. Sadece damak tadımıza uymuyor. Geri kalan her şey çok güzel.
Evet İbrahim.
Evet.
Baktığımız zaman yemekler güzel görünüyor.
Çok güzel gözüküyor.
Ama lezzet olarak
Evet.
damak tadımıza, evet, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Damak tadımıza uygun değil. Evet.
Buraya gelecek insanlar bunu bilmesi gerekir.
Evet.
Doğası, havası, insanları muhteşem ama yemek kültürü bizim yemek kültürümüze çok ters.
Güzel. Evet.
Yemeği yedikten sonra küçük bir adaya geldik. Aron Magic Island. Burada biraz dinleneceğiz, zaman geçireceğiz. Aşırı derecede bir sıcak var. Aa, güzel bir yermiş. Dinlenmek için. Böyle çardaklar var. İnsanlar bu çardaklarda dinleniyorlar. Burası baya küçük bir ada. Bizim grup burada. Jumping? No. No jumping. Evet, burada jumping de yapıyorlar. Bana yapar mısın jumping dedi. Ben hayır. Yapmayacağım. İnsanlar buradan denize atlıyorlar. Karşıda yine güzel bir küçük ada bulunuyor. Adrenalin dolu bir alana geldik. Burada küçük bir dalış yapacağız. Oksijen tüpleri burada. Dalgıçta kullanacağımız başlıklar bunlar.
Ma'am, picture ma'am. Ma'am, picture.
Tanaw ka lang. Tanaw ka lang. Sige lang, ano lang.
How was it? Picture first, picture, picture.
Benim için muhteşem güzel bir gün oldu. Güzel bir etkinlik. Tabii sizlerden beraber olmak da güzel. Sizin fikirlerinizi öğrenmek istiyorum. Bugün nasıldı?
Çok güzeldi. Denizin altı çok güzel. Manzarası, balıkları, rengarenk balıklar, mercan kayalıkları, her şeyler vardı. Güzeldi yani ortam.
Ali abi?
Çok muhteşem. Efsane bir yerdeyiz.
Memnunsun, mutlusun.
Harika.
Tamam abi. Önemli olan sizin mutlu olmanız. Bir de kız arkadaşıma sorayım. No. What are your days? Very nice. Okay. Evet. Bizi bugün gezdiren grup da burada. So thank you. Salamat. For today very very nice. Şimdi Boracay'a doğru dönüyoruz. Bugünkü turumuz bitti. Boracay'a döndük. Thank you. Bye bye.
Okay, I follow you.
Yeah, thank you.
Hamid Vlog.
Ah.
Hamid Adventure Vlog.
Ya Ahmet Abenteuer.
Hamid, Hamid, Hamid.
Ahmet ya.
Hamid, Hamid.
So, salamat. Deniz üstünde böyle portatif bir iskele yapmışlar. Sahil her zaman olduğu gibi ince kum ve palmiye ağaçlarından oluşuyor. Bir vlogumuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla. Hoşça kalın.